Kandemir abi çeki teslim et, şey, tahsil ettik yüz bin lira.
Aferin lan Hürberk'i ne yaptınız?
Babasının yanına bıraktık kaçtık. Elini ayağını öpeceğim, kendimi affettireceğim dedi.
Keşkekler geldi.
Evet, bu senenin Oscar'ı Mahmut'a gitti arkadaşlar.
Ya estağfurullah ya. Son Mahmut, son şov abi. Topladık bir milyonu be. Oh!
Ay sonunda ya. Ya arkadaşlar babam sayenizde yeni yıla özgür girecek. Çok teşekkür ederim ben.
Evet, evet, evet. Altı ay sürdü ama sonunda bitti. Artık nevizadecilik yok. Mahkemeden sonra evi terk ediyoruz. Adaletli çaldık. Adaleti buldurduk. Hepinize helal olsun çocuklar. Hadi bakalım.
İşlem tamam mı?
Tamam.
Firuz Bey'in selam var. İstediğini yapacak.
Her şey burada başladı. Ben burada. Ben İstanbul'a döndüm. Girer girmez bir ulan çektim. Boğazın ortasından. Sonra Karlos'um, Ferdi'm beni aldı buraya getirdi. Dedik biz bu Firuz'u yeneceğiz, yeneceğiz. Sonra Yaren'le Baho döndü aramıza. Ama bombayı Derya patlattı. Geldi girdi aramıza. Ve çok güzel bir aile olduk. Yani Nevizadecilik ömrümün en güzel tezgahı oldu be. En güzel.
Doğan'ı kaybettiğimizde paralarımızı da kaybettik. Ulan bu şehrin altında bir milyonumuz yatıyor. Kim bilir nerede? <laughs> Aman! Bırakın yatsın be. Biz bu şehrin altına paradan çok daha önemli şeyler gömdük oğlum. Aşklarımızı, hayallerimizi, diyemediklerimizi, olamadıklarımızı. Şimdi kötülerle baş etmek için kirli işlere bulaşan siz temiz insanlara sesleniyorum. Bu iş burada biter. Bize bu kumpası kuran Firuz'dan intikamımızı bir gün alacağız. İlk roundu kazandık bile. Ama kaptan artık özgür. Hepimiz özgürüz. Biz özgürüz. Hepimiz. Ulan sizi çok seviyorum. Sizi seviyorum lan.
Başlatıyorum patron.
Ben Selami Şahin.
Ne istiyorsun?
Yüz binlik çek imzalayacaksın. Ben de seni buradan kurtaracağım. Kardeşim geçmiş olsun, bizi de maymun ettin.
Şey, tahsil ettik yüz bin lira.
Aferin lan Hürberk'i ne yaptınız? Evet, altı ay sürdü ama sonunda her şey bitti. Yani artık bir nevizadecilik yok. Mahkemeden sonra evi terk ediyoruz. Adaleti çaldık, adaleti buldurduk. Hepinize helal olsun çocuklar. Çak çak çak, çak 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 çak. Hadi bakalım. E hadi bari, hadi bari.
Biz biraz daha kalalım mı?
Hadi.
Abi, biz biraz Derya'yla kalsak.
Heh. Oğlum dikkatli olun lan. Tamam mı? Derya. Kaptan artık özgür. Bu sefer oldu. Şişt. Dikkatli olun.
Şş, bana bakın. Çok şey yapmayın ha.
Şş, şey yapacağız diye Morting'den şıtaz almayın lan.
Gel gel buraya kız.
Ya iyi ki varsınız ya. Güzelsiniz. Bitti.
Daha yeni başlıyor.
Ney?
Aşk başlıyor, aşk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?